Arkadaşlar böyle sizlerle birlikte Minecraft e, T N T mod incelemesi yapacağız. Bu modu indirme indiril, indirilme videosunu istiyorsanız atarım. İstiyorsanız tabii. Bunların nasıl indirildiğini detaylı bir şekilde gösteririm size. Forge. Bu işlem Forge ile oluyor arkadaşlar. Sonra T N T mod indiriyoruz. T N T modu indirdikten sonra e, işte Forge'un içine atıyoruz onu. Öyle öyle gidiyor. İstiyorsanız yaparım ben size. New Create Mod adı yanlış yaptım. T N T olsun. Survival değil. Aynen Creative. Ee, more options hileli olsun. Tamam. Yeni dünya oluştur. Arkadaşlar bu modda ee, şimdi ee, giriliyor. Hah, girdi. Şuna options, launch, aşağı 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 aşağı. Hah. Türkiye Türkçe. Tamam. Tamam. E'ye basıyoruz. Buraya T N T yazıyoruz. Normal T N T, beşlik T N T, yirmilik T N T, yüzlük T N T, beş yüzlük T N T. Meteor T N T ben biliyorum. Ben bu modu inceledim çünkü bayağı. Biliyorum bayağı fazla. Flat T N T alalım. Sonra bunu alalım. Compact alalım. Yani House T N T'leri sonra alayım. Fire T N T alayım. Arkadaşlar ben bunları alayım. Sonra videoyu başlatayım. Arkadaşlar Arkadaşlar ben tüm T N T'leri aldım. Ee, başlatıyorum. Ee, buradan oyuna döne bastım. Sonra şöyle güzel bir bölge arayalım. Hmm, um. Ya adam gibi bölge de yok ya. O zaman biz yaparız adam gibi bölgeyi. Normal T N T ile başlayalım. Ama e, neydi adı? Ee, buraya çakmak yazıyoruz. Çakmağı ne yerine alalım? Şimdilik Fire T N T yerine alalım. Tüm T N T'leri almamışım bu arada ben. Nereye gitti bilmiyorum. Hiç fikrim yok nereye gitti hakkında. Ay. Ee, şu T N T'mizi atalım. Bu T N T beşti galiba. T N T'nin beş katı.
Aynen. Bu büyük ihtimal T N T artı yirmi. Bununla ikişer tane patlatalım. Ah. Patlayamıyor. Pat. Pat. Çok güzeller. Patlıyorlar. Ya arkadaşlar ben aldım şu T N T'leri, yeniden başlatayım videoyu. Arkadaşlar ee, T N T'leri aldım. Bir de şöyle bir yere gittim. Biraz daha ağaçların içindeyiz artık. Artık ağaçları biz budayacağız. Aa, etrafa T N T atıyor. Bayağı iyiydi bence. Attım. Dislike attım dostum. Piu. Bu ne? Bu ne? Ne olacak şimdi? Patlayacak büyük ihtimal yani. Ya ben ağaçtan kurtuldum dedim, bu ağaç yaptı ya. Kardeşim senin amacın ne? Ben ağaçtan kurtulayım dedim. Tam kurtulacaktım. La dur dur. Bunu kır kır. Kır. Bu yirmilik olan, bunu denedik zaten. At. Bu bilmem kaçlık bilmiyorum ama bakayım hemen. Yüzlük T N T'miz bu. T N T çarpı yüz. Ne yapacak? Evet. O kadar laga girdi. Oha. T N T'nin yüz katı kadar patlama yaşadık şu anda. Güzelmiş. T N T çarpı beş yüz. Değil mi? Evet. Kaç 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 kaç. Attım. Yok oldu. Ve bam. Evet, patlamadı arkadaşlar. O kadar bug'a girdi ki oyun. Ah, patlama sesi geldi. Ne oluyor? O evet, evet arkadaşlar oyunumuz efsanevi kastı. Öf. Yok etti etrafı. Birazcık oyunum kasıyor. Sadece birazcık. Aa, kasma. Lütfen. Oha, yok etti etrafı. Bu ne lan? Aga be. Ne olmuş lan buraya? Buranın da mı şaftı kaymış? Belki jungle ormanlarının özelliğidir bilmiyorum ama şaftı kaymış buraların. Şurada patlatayım. Bunu da. Patla. Kaç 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 kaç. Kaç. Aa, dümdüzleştirdi. Çok güzel. Okey. İyi bence yine.
Aa, yine aynı T N T mi koydum yoksa? Bu daha çok düzleştirdi. Ve meşale koydu. Hadi birazcık şaftını kaydıralım artık. Ne olacak bu ne? Compound T N T. Ah! Bum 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 bum. Oh yeah. Her yerin şaftı kaydı. Hemen alalım T N T'lerimizi. Şunu sona kıra-, bırakacağım. Onu ben çok seviyorum çünkü. Düş. Nereye gitti o benim? Arkadaşlar ben çakmağı bulup geliyorum. Arkadaşlar bulamadım. Yenisini aldım o yüzden. Yeşil. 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 Hala yeşil. Sarı. Sarı. Süreli T N T galiba bu. Şimdi kırmızı olacak bence. Aynen kırmızı. Ve boom. Bence iyi yani. Kaçmanız için zaman tanıyor size. Daha ne yapsın bir T N T? Bak sana söylüyorum. Net bu. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Arkada bir ses. Bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Minecraft kudurtuyor bizi arkadaşlar. Minecraft. Neler yapıyorsun? Patlıyor. Boom. Enderman Challenge. Bu ne? Ada falan mı yapacak? Uzaklaşalım. Aha. Ada. Adamız var artık bir tane. O zaman adada patlatalım değil mi? Ya da yeryüzünden bir parça alıp yukarı falan taşıdı. O zaman X X X T N T'lerimizi koyduk. X X X Master T N T. <gasps> Çok güzeldi. Bu ne? İçine falan çekiyor galiba bir şeyleri. Bizi çekmiyor. <gasps> Kaç kaç kaç. Kaçamıyoruz. Evet. Sıkıştık.
Hala yağmur yağıyor. Bayağı iyiydi bence. Yok oldu. Yok oldu. Yok oldu. Ne yapacağım? Yupi ay ya. Ne oluyor? Korkuyorum. Kaç! Hala patlıyor. Ha. Yeter tamam. Aa, ateş. Ateş atıyor. Ne olacak? Etrafı ateş yapacak büyük ihtimal. Ay anasını. Yağmur yağıyor ki troll. Hala patlıyor bu. Hemen. Buradan hala bir şeyler patlıyor ama ne patlıyor bilmiyorum. Bu ne? Bu ne acaba? Freeze T N T. Ne olacağını bekliyordunuz? Freeze T N T işte adı üstünde. Buz. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Oo. Oha. Bayağı iyi. Arkamda gülen bir kız var. O da Ali Hasan. Bir de yemek yemeye çalışıyor. Oo. Yeri deliyoruz arkadaşlar. Artık şeye başladık. Neydi adı? İnşaatçılığa başladık. Ciddi misiniz? Yeter artık, istemiyorum. Oyunumun laga girmesini istemiyorum artık ya. Normal T N T. Sarı T N T. Sarı T N T neydi? Ha tamam. Bu ne? Ne oğlum, senden korkan senin gibi olsun. Yani. Ali sen gülme artık. Ali. Kedi. Teddy bear. Ben sana sus, videoda izliyorum sana. Birli bir delik. Birli bir deliği sevmiyor musunuz? O zaman içine atın. Ve şimdi onun yerine. Burada patlamaz. Ve onun yerine şimdi bunu atın. Bu hepsini delecek.
Evet. Mükemmel. Ali gülme. Obsidian. Maden güzelmiş. Arkadaşlar devam ediyorum. Ee, Meteor T N T, e, milyonlarca T N T işte. Son T N T'lerimize geldik arkadaşlar. Kayboldu. Bir şeyler oluyor. Ama galiba bir şey bunda. Kar T N T'si galiba bu da. Snow yani hani. Kar T N T'si. Etrafı kar yapacak. Oo, efsanevi oldu. Oh yeah. Efsanevi T N T. Ocean T N T. Acaba su mu yapacak? Ocean T N T adı üstünde ne olabilir? Ha, bunlar da geldi. Alem yapıyoruz. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Lan bunun içinde duruyorum lan. Bunun içinde duruyorum. Korkuyorum ama olsun. Al işte. Bu kötü bir fikirdi. Ya bunu ya istemiyordum ben ya. Bu Snow T N T ise yapmayacağım. Değilmiş. Bunun da içinde duralım hadi. Hiçbir şey yapmadı Allah'a şükür. Bunun amacı ne peki? Yine mi koyacağım? Belki yana atıyordur. Çok da asmıyormuş. Hiçbir şeye yaramıyor. Koydum. End Enderman falan mı koyacağım? Ne yapacaksın? Yana fırladım biraz. Uç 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 uç. Arkadaşlar launcher biraz kasıyor. O bizim kullandığımızdır inşallah. Evet arkadaşlar, sona medar iftarlarımız kaldı. Benim sevdiklerim. Ah. Meteor T N T. Adı üstünden ne olacağı belli. Yok oldu. Neden yok oldu acaba? Hadi. Bak meteor düştü bir tane dev gibi. Yok etti etrafı. Ve şimdi küçük e, meteorlar düşüyor. Birazdan nükleer bomba atalım. Nükleer bombalarımız. Nükleer bombamız doğrusu.
Evet. Etraf yeşil oldu. Arkadaşlar, buraya game mode'da bastığımızda e, canımız gidiyor. Bakalım doğru mu? Ee, bakın şimdi. O fazla fazla gidiyor. Arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ee, kanala abone olun, videoya like atın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.